İleri takalım. İğneyi kaldırabiliyoruz. Evet, dikiş yapıyor. Gayet güzel bir şekilde verdiği örneğe dikiş yapıyor. İğneyi yan taraftan yukarı kaldırıyoruz.
Yanında bir yedek iğnesi, 3 renk ip, bir de bir aparat var. Bir de şöyle dikmeyi deneyelim. Evet, şurada bitti. Alttaki ip mi bitti acaba? Çok kolay çıkıyor tekrar. İpimizi çekelim şöyle biraz. Üst kafaya basmamız gerekiyor. Bütün iğne kaldırmaları bu yan taraftaki volan denen daireyi kullanmamız gerekiyor. İpimizi dışarı aldık. Elinize desteklerinizi söylüyor. Elinize dikin diyor. Evet, diktik. Evet, şu an renkli olduğu için görünmüyor ama şu ipi çektiğimizde dikiş yapıldı. Dikme işlemini bitirmek için iğneyi tamamen yukarı kaldırın diyor. Daha sonra bir makas yardımıyla şu şekilde iğneden ipliği yaklaşık bir 7-8 santim uzaklaştırın diyor. Bu şekilde bunu kesiyoruz. Daha sonra bir kere daha iğneyi batırmamızı söylüyor.
Tekrar ayırıyorum. 7-8 santim. Ve kumaşı evet, 6 bu şekilde dikti. Evet, güzel. Benim gördüğüm tek sıkıntı şu anda ipin bittiği yerde çekmeyin diyor. Sökülme tehlikesine karşı. Çekelim. Evet, çektiğimizde sökülüyor onu. Şuradan dikkatli bakarsak, iğneyle bir bağlarsak çözülür gibi duruyor. Yani bu ip dışarıda olmaması gerekiyor herhalde. Çektiriyor çünkü. Bu ip alttan gelmeli. Son noktada bir daha okuyalım. Şimdi dikişi bitirdikten sonra henüz konuma kadar getirin diyor. Henüz konuma geldik. Daha sonra ipliği dışarıya çekmemizi söylüyor. Şu alttan nazikçe iğneye zarar vermeden. Evet, böyle biraz dışarı çektik. Tekrar bir tur daha aşağı indirmemizi söylüyor. Bu şekilde dikişi sonlandırıyoruz. Tekrar iğneden uzaklaştırıyorum. Ama burada ince bir durum var. Burayı çözdük mü? Bu dikişi çözeceğiz büyük ihtimalle.
Evet, gayet güzel dikti. Son noktayı, evet, bu sefer son noktayı koyduk. Şu an son noktadan şu anda sökülmüyor. Kılavuzdaki adımları uygularsak demek ki dediği gibi son düğüm o şekilde atıyor. Bakın bir önceki söküldü. Evet, Singer gayet başarılı bence. Yan taraftan adaptör girişi de mevcut. 6 volt 800 miliamperlik bir adaptörde pil yerine kullanmanız mümkün. Son düğüme düğüm atmak için son dikişe düğüm atmak için iplik geçiricimiz var. Buna iplik geçirici ipi taktığınızda çok hassas ucu. Son düğüme gelip son düğümden altından geçirdiğinizde karşıya geçiyor. Tabii biraz el becerisi gerektiriyor. Bu şekilde buraya düğüm atabiliyoruz.